Kıymetli dostlar, tekrar merhabalar. Yeni serimizde gerçekten farklı videolar olduğunu ben de şimdi e, bu konuları araştırdıkça daha iyi e, farkına varabiliyorum, anlıyorum. Konu başlığını okumuşsunuzdur videoda: mikroplar. Mikrop. Mikrop deyince aklınıza ne geliyor? <laughs> Pek de iyi bir şey gelmiyor değil mi? Hatta bazen e, insanlar birbirlerine karşı da bazen şaka yoluyla, bazen de ciddi ciddi mikrop derler. Peki bunun doğru olduğunu biliyor muydunuz? Yani bizim aslında yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz hatta <laughs> neredeyse tamamımızın mikroplardan oluştuğunu, yani mikroorganizmalardan oluştuğunu düşündünüz mü hiç? Çok enteresan. Bu oldukça geniş bir konu. Bununla ilgili bazı videolarda açıklamalar yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Yani biz kendimizi düşünecek olursak neden mikrop olduğumuzu söylediğimi açıklamamı isterseniz, bizim aslında e, var olan tüm e, canlı, core olan, e, merkez olan e, canlılığımızın e, yüzde doksanının bağırsaklarda olduğunu söylemem yeterli. Bu konuyu bile araştırmanız yeter. Yani var olan otuz yedi trilyon hücrenin yüzde doksanının bağırsaklarda olduğunu düşünsenize. Çok enteresan. İşte birçok e, konuşmacı alanında uzman kişiler zaman zaman bunu söylüyorlar. İşte bağırsakların bir tenis kort kadar olduğu açıldığı zaman ve her santimetre karesinde de milyonlarca canlı yaşadığını düşünebiliyor musunuz? Evet, o bakımdan mikroplar konusu çok enteresan ve bu tarihte geriye baktığımız zaman pleomorfizm diye adlandırılıyor. Pleomorfizm nedir? Bunu aslında bin sekiz yüz on altılı yıllarda e, Fransız bir biyolog, biyolog, Becamp adlı bir biyolog bu konuda e, böyle bir keşif yapmış. Yani e, bu pleomorfizmin fenomen kişisi e, Becamp. E, çok enteresan değil mi? Aslında şu anda modern tıptayız. Bilim var, her şey var. Fakat bu konuda küçük bir parantez açıyorum sadece. İnsanların çok hızlı bir şekilde hayatlarını kaybettiği, çok hızlı bir şekilde e, salgın hastalıklara, kronik hastalıklara yakalandığını ve bir o kadar ilaç sayısının arttığını, bir o kadar hastane ve branş hastanenin arttığını sadece düşünmenizi istiyorum. E, geleneksel tıp var iken, insan sayısı az iken, hastalıkların sayısı hemen hemen bir elin parmakları kadar iken insanlar sanırım çok daha mutlu mesut yaşıyorlardı. Bunu da ikinci olarak düşünmenizi istiyorum. Evet, pleomorfizm nedir? Pleomorfizm aslında şöyle bir açıklama getirebiliriz. Mikropların a, şekil ve davranış olarak duruma göre e, Yön değiştirmesi, şekil değiştirmesi, görev değiştirmesi anlamına geliyor. Çok enteresan. Yani canlılar, mikro canlılar bir şeyden bir şeye dönüşüyorlar. Bunu aslında anlayabilmemiz için birçok örnek verebiliriz ama makro canlılar için de aynısı geçerli. Yani bizler yaşamımızı kaybettiğimiz zaman biliyorsunuz e, toprağa tekrar geri dönüyoruz ve orada mikro canlılara ayrışıyoruz tekrardan. Yani şekil değiştiriyoruz. Yok olmuyoruz aslında. Onu söylemek istiyorum. Ve bizim beden olarak belki bizi oluşturan şekil bozulsa da bizim içerimizde var olan, bizde var olan milyarlarca bizim yüzde doksan dokuzumuzu oluşturan mikroplar toprakta yaşamaya devam ediyorlar. Bu da çok enteresan bir durum. Peki biz buna niye mikrop diyoruz? Yani geleneksel anlayışa göre mikrop mikrop zararlıdır mı? Yoksa bu mikroplar neden işte bir bebek doğduğunda da vücudunda mikroplar var? Çocuk, yetişkin. Neden bunlar zaman zaman bizi hasta ediyor? Mikrobik hastalıkları ortaya çıkartıyor. İşte yine GAPS'in ne kadar kutsal olduğunu, ne kadar artık bir e, seçenek değil, zorunluluk olduğunu ve tekrar ben size hatırlatmak istiyorum. Çünkü bunlar sadece ve sadece bizler yaşam tarzımızı bozduğumuz zaman dış etkenler aracılığıyla veyahut da bizim yaşam alışkanlığımız aracılığıyla diyetimizi yanlış yaptığımız zaman, çalışma ortamımıza dikkat etmediğimiz zaman, yani gerek nefes yoluyla, gerek ağız burun yoluyla, e, gerek bizim öz bakımımız e, yoluyla dikkat etmediğimiz durumlarda bizim vücudumuzun e, bağışıklık sistemi her an tehlikelerle mücadele etmeye hazır ve çoğunda da eğer işte sık sık hastalanıyor iseniz, sık sık aynı hastalıklar aynı mevsimlerde tekrar ediyor ise bağışıklık sisteminiz alarm veriyor demektir. Bu artık kronik rahatsızlıklara dönüştü, dönüşecek anlamına geliyor. O bakımdan bağışıklık sisteminizi güçlendirmeniz gerekiyor. Bunun da yolu, evet, sırasıyla adım adım GAPS protokolünü takip etmekten geçiyor. Bu işin tabii ki yeme içme kısmı. Diğer taraftan bunun tamamlayıcıları da var. Bu konuda eğer daha geniş bilgi almak isterseniz bu izlemiş olduğunuz videonun YouTube kanalının diğer videolar kısmında tüm videoları orada ihtiyacınıza göre seçerek dinleyebilirsiniz. Tabii ki unutmayın, burada GAPS menülerimizi e, yeme içme kısmını halletmek için Sağlıkla beslenmek, sağlıkla kalmak için GAPS menülerini takip eder, takip edebilir, Instagram'a ekleyebilirsiniz. Diğer taraftan da abone olup tüm bu e, sağlık konusundaki cılız sesimizi artırmak için katkıda bulunabilirsiniz. Yani sözün kısası, bizim eğer konağımız, biz bir konağız tüm mikroplar için, sağlıklı ve güçlü ise orada tüm bakteriler, mantarlar, e, virüsler hepsi mutlu, mesut, harmoni içerisinde yaşıyorlar. Fakat biz bunu iç ya da dış ortamlardan etkilenerek değiştirdiğimiz takdirde saldırmaya başlıyorlar. Yani aslında e, vücudumuzda e, sıkıntı e, yaratan bir organımız ya da bölgemiz oluştuğu anda işte o virüsler şekil değiştirerek orada kendisini çoğaltmaya başlıyor. O bakımdan siz siz olun, mümkün mertebe elinizin üzerine bir çizik dahi almamaya, artık özellikle şu içerisinde yaşadığımız dünyada kişisel bakımınıza son derece dikkat etmeye, hastane ve ilaçlardan mümkün mertebe çok zorunlu kalmadıkça uzak durmaya ve eğer bir hastane ilaç durumuyla maruz kaldıysanız hemen sonrasında çok iyi bir beslenme kürüyle, diyet ile, probiyotiklerle kendinizi tekrardan ayağa kaldırmaya, yani bilinçle, farkındalıkla yaşamaya davet ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.